Seçim gündemine dair gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Fakat sıcak bir haber için parantez açacağız sayın seyirciler. Trabzon'un Akçaabat ilçesinde belediye otobüsü şarampole yuvarlandı. Kazada 4 kişi öldü, 20 kişi yaralandı. Muhabirimiz Fatih Dogan olay yerinde ayrıntıları, son bilgileri paylaşmak üzere. Fatih, seni dinleyelim hemen.
Kaza saat 18 sularında gerçekleşti. Bizler şu anda Trabzon'un Akçaabat ilçesi Dörtyol mahallesinde bulunuyoruz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne ait yolcu otobüsü Dörtyol mevkiinden aşağıya Trabzon Akçaabat ilçe merkezine doğru ilerlerken bulunduğumuz noktada iddiaya göre frenin patlaması sonucunda içindeki yolcularla birlikte devrildi. Evet, şu anda kameraman arkadaşımız Alper Sezen ekranlarınıza getiriyor. Görmüş olduğunuz kaza olay yerindeyiz bizler şu anda. İlk bilgilere göre tabii tüm yetkililer de burada, devlet erkanı da burada, olay yeri inceleme geldi. Ambulanslar yaralıları hızlıca sevk ettiler. Vefat edenler oldu. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu'nun ilk bilgiler edindiği bilgilerden bize yaptığı açıklamada belirttiği kaza sonucu olay yerinde 3 kişinin vefat ettiği, 21 kişinin yaralandığı şeklindeydi. Ardından yaralılardan bir tanesi de hastanede vefat edince son olarak gelen bilgi 4 ölü 20 yaralı şeklinde olduğu, 2 kadın, bir erkek ve hastanede vefat eden de bir kız çocuğu olduğu edindiğimiz bilgiler arasında. Tabii kaza olur olmaz bölgeye çok sayıda sağlık ekibi, jandarma, itfaiye ekipleri de sevk edildi. Ve burada hemen yaralılar hızlıca hastanelere sevk edildi. Onu söyleyebiliriz. Şu anda bulunduğumuz noktada herhangi bir vefat eden ya da yaralı bilgisi bulunmuyor. Hastanelere hepsi sevk edilmiş durumda. Jandarma da çevre güvenliğini sağlıyor olay yerinde diyerek bu elim kazaya ilişkin detayları aktardık. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Ve devam